Merhaba, bugün ne pişirsem kanalıma hoş geldiniz. Videolarım için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün boşnak böreği yapıyorum. Boşnak böreğimi 3 ayrı malzeme ile yapacağım. Bir ıspanaklı, peynirli ve kıymalı. Hamuru için malzemelerim 5 su bardağı un, 2,5 su bardağı ılık su, biraz tuz. Ispanak için malzemelerim bir bağ kullandım. Sadece yapraklarını. Daha sonra içerisine girecek olan bir adet kuru soğanım var. Kıyma için 300 gram çekilmiş dana kıyma, 2 adet küçücük doğranmış soğan, tuz, karabiber. Peynir için lor peynirini tercih ettim ben. Peynirimizin içerisine kuru soğan girecek. Ara katlar için sıvı yağım var, 1 su bardağı kadar ve 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı kullanacağım. Şimdi hamurunu hazırlayalım. Unumuzun ortasını açıyorum. Ve içerisine suyunu koyuyorum. Tuzunu da ilave ediyorum. Ve hamurumu güzelce yoğuracağım. Hamuru bir 5 dakika bu şekilde yoğuracağım. Yumuşak, güzel bir pürüzsüz hamur elde edene kadar. 5 dakikadır yoğurdum hamurumu. Şimdi yoğurma kabında yaklaşık bir yarım saat kadar hamurumu üzerine örterek dinlendireceğim. Evet, bir tavama soğanı aldım. Bunu ıspanak için kullanacağım. Burada daha küçük doğranmış olan soğanlarım var. Bunu da kıyma için kullanacağım. Soğanlarımı bir güzel kavurduktan sonra kıymasını da ilave ederek aşama aşama size göstermeye çalışacağım. Evet, ıspanaklarımı ince ince doğrayıp derin bir kaba alacağım.
Evet, soğanımın içerisine kıymayı da ilave ederek soğanla beraber her ikisini kavurup pişireceğim. Evet, peynirli harcımın içerisine şöyle bir miktar pişirdiğim soğandan, yine aynı şekilde doğramış olduğum ıspanağı da pişirdiğim soğandan katıyorum. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığın ucuyla tuz ve pul biberini ilave edeceğim. Ve şöyle bir karıştıracağım. Ispanakları ben çok güzel yıkadım. Fazla suyunu sıktım. Pişirmiyorum. Böreğin içerisinde sebzenin kendi bıraktığı suyla harika, güzel bir lezzet bırakıyor. Size de önerim pişirmemeniz. Bu şekilde çiğden yaparsanız lezzetini çok beğeneceksiniz. Aynı şekilde peyniri de karıştırıyorum. Aslında sadece peynirle yapıyordum. Bu şekilde kayınvalidemden öğrendim. Daha sonra lezzetini çok beğendik. Peynire soğanı çok yakıştırdık. Ve bu tarz böreklerde genelde bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Arzu ederseniz buna da pul biber, karabiber kullanabilirsiniz. Biz bu haliyle seviyoruz ve sizlere de bunları tarif etmeye çalışıyorum. Hamurumu yoğurma kabımdan alıyorum.
Evet, tezgahımı unladıktan sonra hamurumu burada uzatacağım. Ve bir bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi 6 tane beze yapacağım. Şu şekilde. Bezemi altını üstünü unlayarak bir servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Evet, fazla ununu alarak alt kısmında yağlıyorum. Şöyle elimle yapacağım. Evet, hamurumuzun üzerine yine sıvı yağla şu şekilde yağlıyorum. Bütün bezelerimi aynı işlemi yaparak üst üste dizeceğim. Evet, bezelerimi bu şekilde 30 santimlik açtım ve her birini yağlayarak üst üste bu şekilde diziyorum. Yapımı zor gibi görünse de aslında eliniz alıştıkça çok kolay yapabileceğiniz harika bir börek.
Son katı da bu şekilde yapıp üstünü yağlayıp bir 15 dakikada bu şekilde bekletiyorum hamurumu. Hamurumu elime şu şekilde alıp genişletiyorum. Ve kenarlarından havalandıra havalandıra şu şekilde açılabildiği kadar uzatacağım. Kenarlarını daha inceltmem gerekiyor. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi açılacaktır. Söylediğim gibi 5 dakika hamurumuz için çok uygun ve güzel bir yoğurma zamanı. Evet, bu şekilde oldu. Sıvı yağımın içerisine 3 yemek kaşığı tereyağını eritip ilave ettikten sonra açtığım hamuruma şu şekilde ara katları oluşsun diye yağlıyorum. Bir kenarına kıymalı harcımdan koyarak evet, hamurumu kapatıyorum ve elimle şöyle ittire ittire İsterseniz tepsinize sararak yuvarlak bir şekil verebilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde hazırlayıp, ben hafif yağladım yağlı kağıdımı da şu şekilde hazırlamış olduğum hamuru içerisine koyuyorum. Hazırladığım ıspanaklı içle beraber hamuru da tepsime bırakıyorum. Peynir harcıyla hazırladım. Hamurumu da fırın tepsime bıraktım. Üzerini yağlayacağım. Başka hiçbir şey sürmenize gerek yok. Bu şekilde tepside bir 10 dakika bekleteceğim. Şöyle kabarcıklar oluşacak. Sonra önceden ısıtmış olduğum fırında 200 derecede yaklaşık bir 40 dakika kadar pişireceğim. Evet, hazırladığım börekleri fırınıma veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi böreklerim pişmeye başladılar.
Böreklerimiz kızardı. Şimdi servis tabağına alıyorum. Evet, hazırladığım ıspanaklı börek ve kıymalı böreğim hazır. Peynirliyi de göstermek istiyorum. Evet, hazırladığımız 3 malzemeli ıspanaklı, peynirli, kıymalı boşnak böreğimiz hazır. Kolay gelsin, afiyet olsun.